Bugün sizlerle birlikte tarihi Kemeraltı Çarşısı'nda bazı lezzet duraklarına uğrayacağız. Bunlardan ilki Google'a ilk yazdığında karşına çıkan arkamda görünen süt çiçeği. Kazandıkları için harika yorumlar var. Size tatmak için geldik. Hadi gelin birlikte. Servis servisine hemen aldık. Masamıza geçtik. Saat şu an 4 gibi, 4 olması lazım. Buna rağmen yine çok kalabalık değil. Yer bulabildik. Biz bademli olanı tercih ettik. Bu arada bu bir porsiyon gayet yeterli bence iki kişi için. Çünkü çok daha güzel lezzetlere de bakacağız birazdan. Görüntü olarak çok güzel. Arkadaşım nasılmış? Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Bayıldım. Masada bu arada şöyle tarçınlar var. Tarçın döküp deneyeceğim. Demek ki yeniliyor.
Ben çok lezzetli buldum. Bugün Burak da benim kanalıma misafir. <laughs> Nasıl buldun?
Efsane güzel abi, çok iyi. Sürekli gelelim diyordum. Bugüne nasip oldu. Efsane güzel. Kesinlikle gelin, tadın yiyin.
Bu arada cadde üzerinde... <laughs> Bu arada hemen cadde üzerinden içeriye giriyorsunuz. Sağda kalıyor. Yani konumunu bulmak oldukça kolay. Hiç çarşının içerisine girmenize bile gerek yok. Ama girip de bir ıvıra zıvıra bakmanızı da tavsiye ederim. <laughs>
İnsanların önünde bir tepsiyle duruyor. Biz de şaşırdık, acaba bir tepsi mi yediler diye. Şöyle oluyormuş, çok tepsi içerisinde atıyorum bir tane kaldı ya da üç tane kaldı. Ben bir tane istediğimde bana da tepsi denk gelebiliyormuş. Onların köşelerine falan sıyırabiliyormuşuz. Öyle yani tepsiyle şansımız var galiba. <laughs>
Tabak bu halde bu arada.
Geldiğimiz yer Şambali meşhurmuş burası da bayağı uzun yıllardır var. Bunu çok merak ediyorum. Şerbet tatlı normalde hiç sevmem ama içerisine dondurma ve kaymak girdiği için bunu kesin seveceğimi düşünüyorum. Şimdi biz siparişimizi verdik. Hadi gelin birlikte yiyelim.
Şöyle bir tabak geldi. İçine ayırıp kaymak belki bir çeşit dondurma var. Harika görünüyor. Kokusu çok güzel bu arada. Hadi gelip yiyelim bunu. Şöyle bir tadı var. Ben şerbet tadı sevmediğim için bana biraz farklı geldi. Kaymak ve yani bir tık daha doğal ürünleri pek fazla sevmiyorum ben. Kaymak çok doğal bir tadı var. <laughs> Keçi yemiş gibiyim. Ama güzel yani. Ben de şerbet seven gelip yemeli bunu. Dondurması bildiğimiz dondurma. Ben galiba kaynak dondurmasını yiyeceğim şu an. Gayet güzel. Ufak bir kaçak su düşünülebilir bu.
Aslında bugün iki tane daha yere gidecektik. Bir sonra yarısı bir tanesi de Ergani kurabiyesi diye bir yer tarihi yer. Tabii bir yere koyarız diye düşünüyorum. O yer kapanmış. Çok da yeni kapanmış. Yani bilmiyorum. Yiyemedik onu. O da badem ezmesi herhalde. Kaçtan sıkıştırılmış bir kurabiye aslında. Yani bu yolcuyu da şu an o kadar çok yedik ki kazan yedik.
Şambali.
Şambali yedik. Çok fazla doluyuz şu an. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğendiyseniz videoya bakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.